Yemek güzeldi değil mi?
Harikaydı. Anlaşılan senin dişinin kovuğunu bile doldurmamış.
Saçlarımı sağdan mı ayırsam, soldan mı ayırsam? Hangisi daha çok yakışır?
Vallahi salata yerken sağdan ayırmıştın. Balık yerken de soldan. Doğru mu?
Hı hı.
Hah. Ne sağdan ayır ne de soldan. İşin ortasını bul. Ortadan ayır gitsin. Hah, geldik. Beni sağ tarafta indirir misiniz?
Acelen ne?
Acelem mi ne? Yarın çocuklar okula gidecek. Geç kalmamam lazım.
Gidecekse gidecek. Senin o gözlerin var ya, beni aşk dalgalarıyla mutluluğun kıyılarına atıyor.
Ama ayrılık rüzgarında da aynı lafları söylemiştin. Hemşire Gamze'nin gözlerinin içine baka baka.
Evet, şimdi yoğun bakım zamanı. Doktorun geldi.
Ama şimdi bütün magazin programlarını arayıp senin kim olduğunu anlatacağım. Canlandırdığın karakterlerle hiçbir alakan yok senin.
O bir melektir. Bense şeytanın avukatı.